Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Evet, ek tercih döneminin son sorularını cevaplıyoruz. Artık son değişikliklerini yapacağınız dönemdeyiz arkadaşlar. Saatlerdeyiz. Yanlış yapılanlar, belki de farkında olmadan yaptıklarınız üzerine sabah sizle hemen bir video paylaştım. Yani bu videoyla karıştırmak istemedim son dakika. En azından sabahtan görüp de kanalımıza abone olan arkadaşların değiştirmesi için bunu yine tekrarlıyorum. Yani sabahki videomuza da gidip bakabilirsiniz. Ama kısaca belirtirsem arkadaşlar, bazı arkadaşların ödemeleri geri gönderilmiş, ödemeleri olmamış. Yani %60, %65'lik bir kısmın tercihini yapmadığı, ek tercih yapmadığı gözüküyor. Bu mezuna kalmakla alakalı da olabilir, yapmamakla da alakalı olabilir. Çünkü belki istedikleri yer, hayallerini kurdukları yer olmayabilir ama ben burada kendimi uyarmakla mesul hissediyorum bilerek bunu. En azından belki bir yanlışlık vardır. Girin sayfanıza, gelen mesajları kontrol edin, ödemeniz olmuş mu olmamış mı arkadaşlar. Çünkü siz bakın, bu fırsat da olabilir. Tercih yapanların sayısının düşmesi olan kontenjana yoğun bir taleple girmenizi de sağlayabilir. Siz dikkat edin, sayfanızı kontrol edin. Biz bu videoda şimdi arkadaşlar sizlerle okullara ne zaman başlayacağız sorularınızı, işte tercihin kabul olmamasını burada konuştuk, dikkat etmenin üzerine. Sınav ne zaman açıklanır önemli sorulardan biri. Ek tercih sonrası ciddi bir sorun da var. Onu da bu videonun içindeki sorular için cevaplayacağım. Bundan sonraki videolarımızda büyük ihtimal bunu konuşacağız. Nelerin beklediğini. Bundan sonra gelecek videolarda büyük ihtimal 1-2 videomuzda bundan bahsederiz. Bununla ilgili umarım bir çözüm önerisi de gelmiş olur. Videoya geçeceğiz şimdi. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu dönemi böyle birlikte atlattık. Sizin beğenileriniz, video kanalımıza abone oluşlarımız da bizi motive ediyor. Şimdi sorulara başlayalım. Ciddi bayağı bir sorumuz var. Bunların hepsini cevaplaya cevaplaya gidelim arkadaşlar. Tercihimi nasıl iptal ederim? Minvalinde sorular var. Mezuna kalmak istiyorum. Parayı yatırmazsanız arkadaşlar bir seçenek. Parayı yatırmadığınız durumda ek tercih listenizi, parayı da yatırmışsanız, şu an bir karar almışsanız da yani ek tercih listenizi güncellerken çok maksimum yerlerde bir kontenjanlı yer yazabilirsiniz. Zaten sistemin kabul etmediği ama olmadı mühendislikleri yazabilirsiniz. Hani burada iptale gitmek hani ya da çok istediğiniz bir yeri yazın arkadaşlar. Deneyin şansınızı. Yani mucizevi hani gelmesini beklemediğiniz bir tercih yapın. Tercihinizi bir de bırakıp orayı deneyin. Gelirse orası olur, olmazsa mezuna kalmak istiyorum. Mezuna kalabilirsiniz arkadaşlar. Hani bu da şeyden, paranızı yatırdığınız için, bu sistemi artık kurduğunuz için önerebileceğim düşünceler şu an son dakika olduğu için. Yüksek puandan düşüğe mi yoksa düşükten yükseğe mi çıkalım diye. Yani şimdi puanınız 300 ise ben 300'den 250'ye inmenizi tavsiye ederim. Bir 50 puanlık bantta kendi listemizde yüksek kontenjan sağlamanızı tavsiye ederim arkadaşlar.
Yani bunu zaten söylemiştim. 50 puan ve iyi bir kontenjan. Yani sizin kendi 24 tane oluşturduğunuz listede iyi bir kontenjan sayısı olması sizin mutlaka yerleşmenize sebebiyet verecek. Ben 50'ye kadar düşülmesindeyim. 40-50 bandında düşüşe okeyim. Burada tabii kontenjan sayısı da belirleyici olur. Çünkü bazı yerlerde 3 kontenjan var. Örnek veriyorum, siz 24'ten 3 kontenjanlı, 2 kontenjanlı bir yer yaptınız. 60 kişilik listenizde 60 kişilik bir kontenjana talepte bulunmuş oluyorsunuz. Ama bazı bölümlerde de 10 kişilik, 15 kişilik, 5 kişilik listeyi oluşturduğunuzda 24 listeyi oluşturduğunuz anda 100-150 kişilik bir kontenjana talepte bulunmuş oluyorsunuz. Bunlar değiştirici olabilir. Bunlara tekrardan son kez bir göz atarsınız. Bu da önemli detay olduğu için bunu tekrardan bu soruya cevaplamış olduk. Ve yine bir 250 puan 260 yazabilir miyim son gün? Bunlar olmaz arkadaşlar. Olmuyor. Sistem kabul etmez. Ederse de yapmayın. Direkt erken mezuna kalır videomuz vardı. İşte erken kalan mezuna kalan arkadaşlarımızdan olursunuz. Dikkat edin. Ya sistem kabul ederse de yazmayın. Yazmayın, yazmayın. Parayı şimdi yatırdım. Bir sorun olur mu? Yani ya da mesaj geldi, onaylandı. Sorun var mı? Evet, bir de şimdi şu an bunda düşünülüyor. Yok arkadaşlar, parayı yatırdıysanız, mesaj geldiyse, sistemde gözüküyorsa, ödemeniz alındığı gözüküyorsa arkadaşlar herhangi bir sorunuz yok. 40 puan altını yazdım. Gelir mi soruları var. 40 puan 50 puan bandı benim için şu an uygun bant olarak görünüyor bu ek tercih dönemi için. Makul seviyede buralara inen yüksek ihtimalle yerleşecek. Tabi burada belirleyici olan 24 kişilik oluşturduğunuz tercih listesindeki toplam kontenjan sayısı da çok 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 kıymetli. Bunu da söylüyorum. Onun da en azından bir 40-50 kontenjanı geçmesi lazım. Hani o 24'ü 1-1-1'lerden giderseniz yine bu şeyi bitirmiş olursunuz. Yani 50 puan bandına düşseniz de çok riskli seviyelerde oynamış olursunuz. Riskli bir tercih olur. Ama burada artık bunu zaten kanalımızı takip edenler biliyor nasıl yapılacağını. Bu bantta giden arkadaşlarımız büyük ihtimal yerleşecek. Sıralama ile ilgili soran arkadaşlar var. Puanla yapın kıyası. Evet, bu çok önemli. Sıralama ile sorusuyla şöyle bir kafada bir yangı var. Arkadaşlar çünkü biz hep söylüyoruz ek tercih, ek tercih, ek tercih puanla olacak diye. Burada hemen siz bir şey unutuyorsunuz. Abi puan burası yetiyor. Taban puan şartları kalktı mı? Sıralama şartları kalktı mı acaba deyip burada bir kafanız karışıyor arkadaşlar. Sakın mühendisliklerde, hukukta, öğretmenliklerdeki sıralama şartı kalkmadı. Siz kendi sıralamanıza bakacaksınız arkadaşlar.
İç mimarlıkta yoğun peyzaj için geçerli değil mi diye bir soruda bulunmuş arkadaşımız. Peyzaj için o kadar geçerli değil diye söyleyebilirim. Arkadaşlar bir yere yerleşemedikten sonra puan düşer. Evet, bu da kritik bir soru. Çünkü şimdi kafanızda yerleşmesem nasıl olur, yerleşirsem ne olur? Burada bir soru işaretiniz var arkadaşlar. Bakın bunu da netleştirelim. Arkadaşlar bir yere yerleşmediğiniz esnada istediğiniz kadar tercih yapın. İşte 3. tercih hakkı da versinler. Orada da yapın. Herhangi bir puanınız kırılmaz. Ama tercihiniz tutar. Tercihiniz tuttuğu andan itibaren OBB'niz düşer arkadaşlar. OBB'niz düşer burada. Direkt yani hiçbir ihtimal kaydınızı yaptırmasanız da düşer arkadaşlar. Maksat tercih sonucunda bir yeri kazanmanız. Kayıt yaptırmazsanız da düşer arkadaşlar. Grafik tasarımı okunur mu sorusu var. Grafik tasarımı okunur. Geleceğin meslekleri arasında zaten videolarımızda da mutlaka sık sık yer veriyoruz arkadaşlar. Tercihleri yaptıktan sonra ödeme yaptım. Sorun olur mu? Doğru olan bu zaten. Tercihlerinizi yaptıktan sonra ödemenin yapılması. Bugün 23.59'a kadar yaparsanız herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmazsınız arkadaşlar. Yine 5-10 puan altına indim sorularınız var. Ya 5-10 puan altı şöyle söyleyeyim ya 5-10 puan, 10 puan altına mesela indiniz. Ya burada şöyle yine belirleyici olur. Ben 50 puanı hep söylüyorum. Hani size en azından soru işaretlerini birazcık daha hep beraber konuşalım. Arkadaşlar 50 puan altına inmezsiniz. 10 puan 15 puan altına inersiniz ama 15 puan altına indiğinizde sizin tercih listenizin oluşturduğu kontenjan sayısı ciddi orandaysa hiçbir sorun yok. Hiçbir sorun yok arkadaşlar. Bunun konuda bir kafanızda soru olmasın. Yani çok fazla kontenjanınızı arttırmanız önemli. Ama 5-10 puan altına inip çok az sayıda bir kontenjana inerseniz orada bir sorunla karşılaşırsınız. Hani bu yine aklınıza bulunsun. Zaten bunu artık konuşuyoruz. Artık tercih verdiniz. Evet, bunu zaten cevapladık. Şimdi yeniden tekrarlamayalım. OBP'nin düşmesi ilk yıl düşer mi? Evet, ilk yıl tercihinizi verdiniz, kazandınız. Üniversiteye kaydınızı yaptırdınız, düşer arkadaşlar. Çünkü çoğu kişi şu an gideyim, yani şöyle seçeneklere girmeye çalışıyor arkadaşlarımız haklı olarak. Burada hem bir fikir verelim yine size son gün olduğu için. Şöyle bir düşünce var herkeste. Gireyim, bir daha sınava girerim. Birinci tercih bilgilerim taze, bir daha sınava girerim. İkincisi de yatay geçiş yaparım. Kendi puan merkezi yerleştirme puanımla. Evet, bunlar seçenekler arkadaşlar ama ilk yıl düşer arkadaşlar. Puanınız tercihte, yani gelecek sene yapacağınız tercihte düşer. Yatay geçişte yapacağınız tercih herhangi bir puan kırılması değil. Zaten o merkezi yerleştirme puanınızla yapacağınız ayrı bir durum. Bu da iyi puan yapan arkadaşlar tavsiye ettiğimiz bir durum arkadaşlar. KYK başvurularında evet şimdi önemli bir soru. Barınma sorunu ciddi anlamda olacak. Bundan sonraki gündem maddemiz büyük ihtimal. Çok çok büyük ihtimal bu olacak arkadaşlar. Yani bunu maalesef üzülerek söylüyorum.
Çünkü şimdi zaten bugün ben size video çektikten sonra bu barınma sorununu biraz bastırmak için TOKİ'nin kampanyası açıklanacak arkadaşlar. TOKİ'nin kampanyası açıklandıktan sonra yani biraz orada şimdi gelecek çünkü üniversitelere başlıyor artık ve ilk tercihte çok yüksek oranda yerleşen olduğu için zaten barınma sorunu vardı. Bu artacak. KYK'larda yer bulma sonuçlar açıklanıyor. İşte büyükşehir belediyelerindeki sonuçlar açıklanıyor. Bununla ilgili ciddi sorun gözüküyor arkadaşlar. Yani burada bir sorun gözüküyor. Bunu tercih dönemimiz bittikten sonra geniş geniş konuşalım. Bunlarla ilgili elimizden gelen ne varsa yapmaya çalışırız. Bununla sesimizi duyurmaya çalışırız bir şekilde. İlk tercihte yazdığım yeri yazayım mı? Arkadaş puanın denk geliyorsa yazabilirsin. Puanınıza denk gelen her yeri yazabilirsiniz. Puanınız denk geliyorsa yazın. Yani bu kadar net. Yani bu da artık zaten söylemiştik. İlk gözüken puanınızda gözüken yeri yazabilirsiniz. Sınav sonucu ne zaman açıklanır? Önümüzdeki hafta açıklanacak sınav sonucunuz arkadaşlar. Bununla ilgili net tarihi de yine bu tercih dönemimiz bitsin. Net bilgiyi alıp net tarihi de sizinle paylaşacağım. Okula ne zaman başlarız? Evet, bu zaten daha önce de konuşmuştuk. İlk tercih başında belki yoğunluğa gelmiş olabilir. Hani bir panik anına gelip unutulmuş olabilir. Arkadaşlar sonucunuz açıklandıktan sonra özellikle bu ek tercihte zaten herkes barınma sorununu düşünerek ilinde tercihler yapmaya çalışıyor. Çok uzağa gitmek istemiyorlar. Uzağa gitsek de zaten yer yok. Hani nerede kalacağız? Barınma sorunu. En azından bu etrafındaki özelleri tercih etme ilindeki. Ve arkadaşlar hani aranızda bir sorun olmaması için üniversitenin alışma dönemi, sosyalleşmek de üniversite çok kıymetli ve hemen oluyor gruplaşmalar, belli bir başlı insanların birbirini tanıması ve gittiğinizde bir yabancılık çekme belli bir süre yaşıyorsunuz. Onu yaşamamak için arkadaşlar zaten çoğu üniversiteninki de 26 Eylül'de başlıyor ya da Ekim'in ilk haftasında başlayacaklar. Burada yine vaktimiz var kayıtlara. Kayıtlardan önce okulunuza gidebilirsiniz. Okula ne zaman başlarsınız size başla dedikleri tarihi bırakın. Hani çok düşünmüyorlar. Sizin bu alandaki zaten biliyorsunuz sosyallik bizim ülkemizde çok manası olan bir şey gibi değerlendirilmiyor. Çok kıymet verilmiyor. Sosyallik, psikoloji bunlar hiçbir zaman kıymet görmedi. Bir süre daha görmeyecek. Siz arkadaşlar gidebilirsiniz okulunuza, kazandınız. Kaydınızı yaptırmadan hemen zaten belli nereye kazandığınız, nasıl yapacağınız belli. Girebilirsiniz. Herhangi bir sorun olmaz. Bütün okullar, bütün üniversiteler size yardımcı olur bu konuda. Zaten misafir öğrenci programları var. Bunu tekrar tekrar ediyorum ki hani bu sorunu da yaşamayın. Bilsin arkadaşlarım çünkü çekingen de bir dönemdeyiz. İnsanların birbirinden çekindiği, ya gitmeyeyim hani kaydım olmadı gitmeyeyim okula. Hayır arkadaşlar, girebilirsiniz. Tercih sonucu önümüzdeki hafta açıklanıyor. Önümüzdeki hafta açıklanan özellikle ilindekiler, hani il dışında olanlar için yine biraz süreç sancılı olacak ama kaydınızı yapacaksınız. Hemen hızlı bir planlama, programlama arkadaşlar. Hemen çok fazla kopmadan okulunuzda yerinizi alabilirsiniz. Evet, çok soruya cevap verdik.
Unuttuklarımız varsa, kaçırdıklarımız varsa affola arkadaşlar. Elimizden geldiğince bu süreçte sizin yanınızda olmaya çalıştık. Bu artık son videomuz olabilir. Tercih artık şeyden sonra. Daha sonra dile getireceğimiz konular var. Size destek olmak istediğimiz konular var. Sizin de bundan sonra beklediğiniz, yani bu artık puanlarla ilgili değil de daha çok ilerleyen süreçte beklediğiniz sorularınızı sorarsanız onunla ilgili bir video daha hazırlarız. Bizim aklımızda olanlar var. Barınma sorunuyla ilgili yapacağımız bir araştırma var. Bunu size aktaracağız. Elimizde bilgiler var. Sınav sonucunun tam tarihini alıp bunları size aktaracağız. Zaten onlar da çok kısa sürede önümüzdeki hafta gerçekleşecek. Birkaç haftaya burada kanalımıza abone olan herkesin üniversiteli olduğunu göreceğiz ve onu da ayrıca güzel basic bir videoyla burada videonun altında kutlayacağız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize güzel bir tercih diliyoruz. Umarım artık bu videoyu izledikten sonra zaten bitmiştir şu an çoğunuzun tercihi video izlediğinizde. Son hatalarınızı düzeltip artık üniversiteli olmanın heyecanına bir adım daha yaklaşırsınız. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize güzel bir gün diliyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.